Merhaba arkadaşlar, hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve like atmadıysanız like atmayı unutmayın arkadaşlar. Yoksa vururum, vururum ha, elimde A K var, vururum bak, vururum arkadaşlar, vururum bak, vururum lan, vururum, vururum, vururum arkadaşlar, böyle brum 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 diye vururum vallahi arkadaşlar. Hemen abone olun, hemen like atın, brum brum vururum vallahi arkadaşlar. Hemen abone olup like atın. Evet. Video çok komik oldu arkadaşlar, bence izleyin.
Blaze it up, blaze it up. What you want now?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar ne yapıyoruz? Ee, <laughs> çok güzel bir video ile karşınızdayım. Hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı, like atmayı unutmayın şimdiden. Evet arkadaşlar, like atın ve abone olun yani. Ee, abone olmayı ve like atmayı unutmayın bir de arkadaşlar. Bugün Slenderman'i öldürmeye çalışacağız. beş tane madde var. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane madde var. Slenderman'i beş maddede öldürmeye çalışacağız. Bakalım öldürebilecek miyiz? Öldürürsek güzel bir şey kazanacak. Beni öldüremezsiniz. Slenderman. Merhaba Slenderman. Merhaba. Slenderman, seni öldürebilir miyim sence? Beni öldüremezsin. <laughs> Hadi bakalım, yan bakalım sen. <laughs> Ne oldu lan? Ne oldu? Hani öldüremezdim? Hani öldüremezdim? Arkadaşlar ölecek. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Öl lan. Öl lan. Aa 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 lan yürü git. Öl lan. Öl lan. Öl oğlum. Aa. <laughs> Zor olsa da öldüreceğiz arkadaşlar. Harbi. Yani zor olsa da öldüreceğiz onu. Hadi. Öl lan. Öl lan. Hadi bay bay. Öl artık abi, sen ne ölümsüz çıktın arkadaş ya. Şöyle. Hadi. Uuu, dur dur. <laughs> Hadi bakalım, dur dur dur. Atlamalısın olama. Olam senin geleceğin. Git git olama, git olama, git olama. Git olama. Git olama. Git olama, git olama. Sana emir veriyorum, git olama. <laughs> Evet, öldürdük arkadaşlar. Slenderman'ı birinci level'da öldürdük yani. Çok güzel oldu. Ee, öldürdük yani bildiğiniz. Merhaba Slenderman. Kardeşini öldürdüm. Level birini öldürdüm. Hey, beni öldüremeyeceksin. Bu ne? Sandıkta hiçbir şey yok. Hey, beni normal öldürmeye deneyeceksin salak seni. <laughs> Gel bakalım. Gel lan oğlum, sen hayırdır oğlum. Elle öldürürüm lan seni. Abi arkadaşlar çok zor olacak ama öldürmeyi deneyeceğim. Ya da pes edeceğim. Pes ediyorum, pes ediyorum. Dur dur dur. Aha hayır. Aa, öldük arkadaşlar. Bunu yapamadık. Ee, bunu yapamadık ama öbürkülerini yapacağız inşallah. Kanala abone değilseniz tekrardan abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi bakalım. Ee, ikinciyi yani bunu yapamadık arkadaşlar. Merhaba. Le, ikinci seviye. Ey, beni öldüremedin. <laughs> Seni öldüremedim, doğru. <laughs> Şimdi bu T N T ile arkadaşı öldürmeye deneyeceğiz sanırım. Aynen arkadaşlar. Oo, burada silah da veriliyor he. Arkadaşlar ben buna çok güzel bir şey yapacağım. Ee, şöyle. Lan bu yasak bir kere, tamam mı? <laughs> Sen seviyorsun oğlum, çok zorsun. Bana ne, umurumda mı sence? Yani sence umurumda mı? Neyse hadi yanmıyorum yanmıyorum. Acıdım. Ee, arkadaşlar acıdım yani, bildiğiniz acıdım yani. Vallahi acıdım. Kaç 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 kaç. Aa! Bam! Ölmedi arkadaşlar. Bir de bu silah vermişlerdi. Şimdi evet. E, hadi kapıyı açıyorum. Merhaba Slenderman. Merhaba yeni. Ee, senin sesin bayağı bir iğrençmiş Slenderman. Ee, seni Creeper'larla öldürmeyi deneyeceğiz ha Slenderman. Evet. Tamam. Bakalım bir. Bakalım bakalım. Lan bana değil. Arkadaşlar bana fokuslanıyor. Bu yüzden ne yapacağız? Evet. Slenderman öleceksin. Hayır, <laughs> ben de öldüm. Ben de öldüm arkadaşlar. Slenderman ölmedi yani, bakalım. Daha elli bir tane var. Ee, şöyle arkama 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 koyuyorum. Tam Slenderman'lerin yanına gideceğim arkadaşlar. Şimdi Slenderman'i Creeper'lar öldürebilecek mi bakalım arkadaşlar. Evet. Slenderman'i Creeper'lar öldürüyor mu? Öldürebiliyor mu? Gelin Creeper'lar. Gelin Creeper'lar. Burada patlamayın Creeper'lar. Burada patlamayın. Aman Creeper'lar. Burada patlamayın. Aman Creeper'lar. Burada patlayın Creeper'lar. Evet. Creeper'lar Slenderman'ı öldüremedi arkadaşlar. Gel lan buraya Slenderman. Gel lan gel. Evet. Hadi bakalım Slenderman. Öleceksin. Aa, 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 aa. Ah, arkadaşlar ben bu Slenderman'den sıkıldım. Vallahi sıkıldım arkadaşlar. Ben bu Slenderman... Oha lan şimdi yürüyor. Lan oğlum sen nasıl bir hilesin lan? <laughs> Slenderman hile açmış arkadaşlar. Uf ne zıplattım arkadaşlar ama ha. Yani ne zıplattım valla. Al Slenderman. Ah, hayır hayır Slenderman. <laughs> Bunu öldüremedik arkadaşlar. Ama şimdi öldüreceğim arkadaşlar. Sessizce gideceğim yanına. Git lan. Oha! Creeper. Oo, ne güzel vurdum lan öyle. Creeper. <clears throat> Evet. <clears throat> Öldürdüm arkadaşlar. Son dört mermide ya, yani mermim kalmadı. Aa dur, şimdi beni vurma. Bu ne lan? Bunlar ne arkadaşlar? Vallahi bunlar ne arkadaşlar ya? Bunlar ne arkadaşlar? Hayır.
Bunu yapma işte Creeper. En sevmediğim şey. Hmm, en sevmediğim şeyi yaptın yine Creeper.
Yine yaptın yapacağını Creeper. Burada kitap falan da var. Bir dakika, ben bunları okuyacağım şimdi arkadaşlar. Ee, ben bunları okuyacağım şimdi.
Kısaca öyle diyeyim. Şimdi kitap okuyalım. Bu videoya like atın. <gasps> Like atın arkadaşlar. Yoksa Slenderman sizi öldürecek. Abi like atın arkadaşlar. Hemen like atın. Abone olun. Oha, abone olun hemen arkadaşlar. Abone olun. Bildirimleri açın. Video yoksa e, öldürür. Şaka şaka. <laughs> Şakaydı arkadaşlar. Arkada ödülün. E, ama yine de abone olsunlar. Like atsınlar. Hepinizi Slenderman Süleymanlar seviyor. Evet arkadaşlar. Hepinizi seviyor yani. Ama arkadaşlar sadece sizlerden like atmanızı bir de abone olmanızı istiyor arkadaşlar yani. Bu kadar kolay. Ya oğlum ya beni uğraştırmasana sen. Gel lan. Uğraştırma lan beni. Slenderman şimdi seninle kapışacağım. Ne düşünüyorsun?
Beni yenemeyeceksin. Şunları hemen alalım ya.
Ee, seninle bir şeyle kapışacaksın sanırım ha. Sen tek değilsin yani. <laughs> Değil mi çakal? Slenderman'le arkadaşlar tek şey yapmıyor. Ee, eliyle kapışmayacak herhalde. Bakalım yani elinde bir silah falan var ki bu kadar kendi güveniyor yani. Onu öldüreceğim arkadaşlar. Mermi doldurayım. Ee, şöyle mermileri doldur abi. Hepsinin mermisini doldurduk mu arkadaşlar? Evet. Hadi bakalım arkadaşlar. Öldüreceğim onu. Öldüreceğim arkadaşlar. Çok kötü edeceğim onu. Bekleyin siz. Yeter ki siz bekleyin. Gel lan. Oğlum sen hayırdır ya slime. Hayır. Yani sen hayırdır yani. Bunu bana açıklasana. Evet. Şimdi Slenderman seninle kapışacağız. Hazır mısın?
Evet hazırım.
<laughs> Şimdi bekle sen Slenderman. Bekle sen bana şekil koy öne. Arkadaşlar Slenderman'e e, beni arıyor şu an, nereden sıkıyorlar diyor. Gel lan buraya Slenderman. Gel buraya Slenderman. <laughs> Göremiyor arkadaşlar. Uçtu yani. Evet gel buraya, gel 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 gel. Oğlum bak Slime'lar adam akıllı durun yerinizde ya. Slenderman. Slenderman merhaba. Slenderman merhaba. Aa, aa vurma lan Slenderman. <laughs> Arkadaşlar şimdi ben ona çok güzel bir şey yapacağım şimdi bakın. Bunu koyunca arkadaşlar yanıyor. Oo la dur dur dur. Dur. Bunu koyunca arkadaşlar ölüyor yani. Ben de bunu koyacağım şimdi. İzleyin arkadaşlar. İzleyin. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Ee, koş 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 şöyle koş abi. Ya siz yeter artık be. Ne kadar yani beni uğraştırıyorsunuz. Gel bakalım. Bir şey yok, bir şey yok. Ben seni bir öldüreceğim böyle kafana kafana sıkacağım, bekle sen. Gel lan oğlum. Gel lan şimdi sıra bende. Gel lan gel gel. O. Rage atacağım. Gel lan buraya. Arkadaşlar gel bir o. Tamam bununla tamam öldürdük. Öldürdük arkadaşlar. Ölüsü burada. <laughs> Öldürdük arkadaşlar, bunu da öldürdük.
Arkadaşlar bunun şerefine bir şöyle sıkalım arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bu videoya like atmayı dediğim gibi de unutmayın, yoksa vururum. <laughs> Yoksa vururum vallahi billahi. Donk donk vururum arkadaşlar. Po po po. Neyse. Ee, evet bir videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Video ben siz video beğenmeyi unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Ve bye bye. Şşş. Abone olmadıysan öldürürüm ha seni. Bununla. Bak nasıl can. <laughs>